Şimdi adam diyor, Kur'an ehliyse diyor, Kur'an gelir, kefenlerinin arasına girer. Kur'an güzel bir surette gelir. İşte gören görür. Sen ölüyü yıkıyorsun, toplandın başına. Adam Kur'an ehliyse, zikir ehliyse sen onu görmüyorsun. Kur'an güzel bir surette gelir. Başında durur, tam kefenler dürülür, kefenin içine girer. Hatta kefenle göğsünün arasına deriye temas eden yere girer. Evet. Hadis-i şerif böyle söylüyor. فَيَكُونُ الْقُرْآنُ عَلَى صَدْرِ دُونَ الْكَفَنِ. Sonra kabre konur. Buraların Arapçalarını okudum dünkü derste. Onun için Türkçelerini özet geçiyorum. Geldiğimiz yerin Arapçasını okuyacağım. Kabrine konur, üzerine topraklar konur. Efendim, adamları ayrılır gider. Yani anası, babası, çoluğu, çocuğu artık bitti. En fazla duran bir saat durur. Bir saat bile durmaz. Bir saat bile durmaz. Vefatından sonra bir deve kesilip dağıtılacak kadar durmak, yani bu da Bakara suresi okunacak kadar. Bakara suresini en hızlı okuyan düzgün okursa elli dakikadan aşağı okuyamaz. En hızlı okusa ama düzgün okursa en hızlısı. El, çünkü elli sayfadır. Bir sayfadan aşağı, bir, bir sayfa Kur'an'dan bir dakikadan aşağı okunmaz. Okunursa sakattır. Demek metlerine riayet etmiyor demektir. Ee, yani bir saat kadar mezarın başında durmak sünnettir. O da ne oluyor? Ee, Amr ibn As Efendimiz de öyle şey etti, vasiyet etti. Dedi ki bir deve kesilip dağıtılacak kadar mezarın başında durursunuz dedi. Ben sizle dedi ünsiyet bulurum. Münker nekir geldiği zaman ya, e, üzerimde olan Bakara suresi okunurken bana şefaati olur dedi yani. Çünkü büyük sahabi Amr ibn As radıyallahu anh. Anladın? Bu büyük sünnettir. Ölülerinizde bunu amel edin. Kendiniz okuyamıyorsanız okuyabilen bir hafız efendi alsın eline cüzleri veya Kur'an-ı Kerim'den Bakara suresi okunacak kadar en azından bekleyin. Hemen eve gitmeyin. Yakınlarınız öldüğü zaman. Arkadaşları ayrıldığı zaman Münker nekir gelirler. Gelirler feyüclisâni fi kabri. Onu kabrinde oturturlar. Bu hadis-i şerif Buhari'de de var. Bu okuduğum Bezzar. Buhari'de de var. Kabrinde onu oturturlar. Allah. Ama bu ruhun yarı irtibatıdır. Belden aşağı gelmez. Cevap vermesi için kafa çalışır ve ancak cevap verebilecek kadar. Ondan ağrı, yani göğsünden aşağı ruh gelmez.
O bakar zaten ölmüşüm der anlar, kafayı vurur. Ha, üstünde tahta varsa ne varsa ölmüşüm der. Zaten öldüğünü önceden beri bilir ama orada bir daha tazeler. Çünkü irtibat bir kopar bir gelir. Gömülene kadar ruh bedeni izler. Senin kendi cenaze namazında senin ruhun olacak mı? Olacak. Ruh bedenden çıktıktan sonra bakar, ziyarete gelenleri seyreder. Kimin ne dediğini seyreder. Kim ağlıyor, bağırıyor böyle, yaka yırplatıyor, ona gazap eder, beddua eder. Dua edene dua eder. Birisi derse ki, eğer iyi bir adamsa, mübarek bir adamsa, cennetteki yeri gösterilmişse, ölürken Azrail Aleyhisselam cennet manzaralarıyla Allah'ın selamıyla geldiyse, bekletilmek istemez. Onun için oradan birisi dese ki, köyden adamlar gelecek, otobüste bilet bulamadılar yahut uçakta yer bulacaklar, yarına kalsın, öbür güne kalsın derseler, o da hemen cennete gitmek istediği için ona beddua eder. Allah sana lanet etsin, beni cennetten geri bıraktın der. Evet, bu hadis-i şerif de Ahmed İbni Hanbel'de geçiyor. Benim bir Avrupa'da yaptığım bir sohbet var çok sene evvel. Bilmiyorum, o YouTube'da vardır. Kabirle ilgili iki saatlik bir sohbet. Almanya'da bir vilayette yapmıştım çok, on beş sene evvel. O sohbette bu hadis uzun uzun anlatılıyor. Ondan sonra eğer ki kötü bir adamsa yerinin cehennem olduğunu görür. Cehenneme de gitmemek için ne kadar dünyada kalırsam o kadar rahat, yani rahat olmasa bile kar sayar. Birisi oradan derse ki ya kardeşim ikindiye ne bekletiyoruz? Hava kararacak, yağmur yağacak bilmem ne. Öğlende defnedelim dese, onun da kabri kötü olduğunu gördüğü için ölürken anlıyor onu. Azrail Aleyhisselam çünkü onu kötü aldıysa canını, onun durumu belli. O onu anladığı için o da ona der ki Allah sana lanet etsin, beni cehenneme çabuk mu göndermek istiyorsun der. Siz ne zannediyorsunuz ya? Ondan sonra cenazesini kim yıkadı seyreder. Ondan sonra omuzlarına tabuta kim aldı seyreder. Ondan sonra musallaya kim koydu seyreder. Ondan sonra cenaze namazında kılanları, katılanları seyreder. Ondan sonra efendim cenazeyle beraber bedeni gidiyor. Ruh da onu takip eder. Ne zaman defnederler, ondan sonra ruh bedene girer. Girdiği zaman işte insanların dağılmasını bekler melekler. İnsanlar dağılınca Münker Nekir gelir, kabrinde onu oturturlar. Gel bakalım suale cevaba. O anda Kur'an gelir, Hazreti Kur'an en güzel suret. Eğer gece namazın varsa, teheccüd namazın varsa, Kur'an'dan virdin varsa, cüzün varsa, zikrin varsa, Kur'an gelir, o kişiyle o münker nekir meleklerin arasına girer, onları durdurur. Onlar da derler, hadi biraz çekil ya, sual soracağız, işimiz var, vazifemiz var. Hazreti Kur'an'da der ki, Kabe'nin Rabbine yemin ederim, innehu le sahibi ve halili, bu benim arkadaşım, bu benim dostum, uykularını terk etti, istirahatlerini terk etti, geceleri beni tilavet etti, ben dostumu bu kötü yerde yalnız bırakamam, cennete girdirene kadar ayrılmayacağım der. Evet, işte hadis-i şerif. Ve lestu ehzulu ala hal. Fe inni lestu ufariku hatta udkhilehul cennete inşallahu teala. İnşallah onu cennete girdireceğim der. Ama der, ben sizin vazifenizi yapmanıza mani değilim. Siz de sorularınızı sorun, cevaplarınızı alın. Bu zaten Kur'an ehli bir adamdı ama korkutmayın der. Korkutmayın. Bunun üzerine sümme buraya kadar okumuştum Arapçalarını. Şimdi Arapçalarını okuyarak gideyim. Sümme yanzurul Kur'anu ila sahibi. Sonra ölü orada ne kadar panik içinde, korku içinde. Orası hiç evine benzemiyor. Yatağı yok, yastığı yok, yorganı yok, tanıdığı yok. Toprağın bağrında, böğründe. Yumruk kadar toprakların üstünde duruyor. Kur'an en güzel sure. Dünyada ondan güzel bir şey görmemişsin. Öyle güzel kılığa girmiş. Gelir der ki ona, fekûlû üskün. Panik yapma der. Sakin ol, sakin ol sen. Sen merak etme, dur şimdi. Bu suale cevabı atlatacaksın der. Feinneke setecudini minel cirani câre sıdk. Senin dünyada bu kadar komşun vardı, bak hiçbiri yok. Sen komşuların arasında en sadakatli komşu beni bulacaksın. Ve minel ehillâ halîle sıdk. Senin dünyada bu kadar dostların vardı. O seni seviyorum, canımı veririm, cicim, efendim, bir tanem falan falan herkes. Hanımın, kızın, çocuğun, bocuğun, herkes seni seviyordu güya. Çok da ahbap dostlar var. Hele ki zenginsen dostlar bayağı da fazla olur yani çok. Fakirsen dost most zor bulursun. Ondan sonra. Çok dostların var. Hiçbiri yok. Bu kadar dostun arasında en vefalı dostun beni bulacaksın. Ve minel ashabi sahibe sıdk. Bu kadar arkadaşlarım var. Arkadaşlar içerisinde en samimi arkadaş beni bulacaksın. Hepsi gitti, Kur'an kaldı. Hey Kur'an, Hazreti Kur'an.